Türkiye'de kadınların seçme ve seçilme hakkını e, kazanmasının ilk adımı üç Nisan bin dokuz yüz otuz tarihinde atılmıştır. doksan iki yıl önce bugün Türkiye Belediye Kanunu, Kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiş ve kadınlar yerel yönetimde seçme ve seçilme hakkını elde etmiştir. Bir kez daha Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve eşitlik mücadelesinde omuz verenleri saygıyla, minnetle anıyoruz. Cumhuriyet aslında bir kadın devrimidir. Kadın ve Cumhuriyet birbirine, birbirlerini tamamlayan bir bütündür. Ülkemizin kurucusu ve kurtarıcısı Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'ni kadın erkek bir arada kurduğumuzu vurgulamış ve şöyle demiştir. Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kuruluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar gayret gösterdim diyemez. Partimizin ilk kadın üyesi ve Atatürk'ün manevi kızı olan Afet İnan örnek bir siyasi profil olmuştur. Çok iyi bir eğitim almış ve yaptığı konuşmalarda kadının seçme ve seçilme hakkını savunmuştur. Milli hakimiyetin cinsiyet farkı gözetmeksizin tüm millete ait olduğunu vurgulamıştır. Milli egemenlik bir bütündür ve sadece toplumun bir kesimini oluşturan erkekler için değil, herkes için vardır. Tarihin akışının değişmesinde önemli bir görev üstlenen Afet İnan, kadınların erkeklerin aldığı bütün işleri yaptığını, savaşlarda, meydan muharebelerinde erkeklerle birlikte mücadele ettiğini anlatmıştır. Kadının seçme ve seçilme hakkını kazanmasının demokrasinin gerekliliği olduğunu güçlü bir şekilde ifade etmiştir. Değerli basın mensupları, Türkiye'nin ilk kadın belediye başkanı üç Nisan bin dokuz yüz otuzda Artvin'in Yüksekeli ilçesinde bağlı, bağlı Kılıçkaya beldesinde seçilen Şadiye Hanım idi. yirmi altı Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde ise kadınlar köy ihtiyar heyetinde ve muhtarlıkta seçilme ve seçme hakkını kazandı. Aydın'ın Çine ilçesine bağlı Demirdere köyünde yaklaşık beş yüz oy alarak seçimi kazanan Gülesim, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın muhtarı olmuştur. Seçimliliği de özgürlüğü de ilk seçimlerden sonra bu topraklarda hakim kılacağız. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın eşitlik mücadelemiz.